Herkese merhabalar. Yine eğlenceli ve bir o kadar heyecanlı videoyla karşınızdayız. Ne mi yapıyoruz? Eşim günümü yönetiyor.
Evet. Bugün bu şekilde bir içerik bulduk. Birazcık anlatayım size. Toplamda 6-7 adet bir soru hazırladım. Her bir soru içinde iki farklı seçenek sunacağım Furki'ye. Bunlardan bir tanesini seçmesini isteyeceğim ve o nasıl seçiyorsa günümüzü o şekilde devam ettireceğiz. Eğlenceli bir içerik olacağını düşünüyoruz. Şimdiden iyi seyirler.
Herkese iyi seyirler. Bakalım ne soracak eşim bana?
Bakalım hangilerini seçecek acaba?
Nasıl yönetecek günüm hiç fikrim yok.
İnşallah istediklerimi seçersin aşkım. Beni de mutlu edersin.
Hayatım, ben seni her zaman mutlu ederim. Öyle düşünme.
Tamam inşallah, ama o zaman istediklerimi seç. Ben sana bir kaş göz yapayım. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Sorularda görüşmek üzere.
Şimdi Furki'ye ilk seçeneğimi soracağım. Hazır mısın?
Hazırım aşkım. Ne soracağını bilmiyorum. Cevapları da bilmiyorum.
Ben de hazırım. O zaman başlıyorum.
Hadi bakalım başlayalım. Sorun ne?
Sorum şu.
Söylemiyorsun. Hayır tamam, söyleme.
Söyleyebilir mi?
Söyleme.
<laughs>
Nerede kahvaltı?
Evet. <laughs> Aşkım bunu seçeceğini biliyor muydun gerçekten?
Hadi bakalım. Tamam.
Doğruyu söyle.
Hayır bilmiyordum hayatım, nasıl bileceğim ben?
Görmedin değil mi?
Hayır görmedim tabii, nasıl göreyim?
Çünkü
İstiyorsan tut bak, görünüyor mu arkadan?
yo, ya o kadar yakından bakmıyorsun bir kere.
Görünmüyor. İkisinin de şeyi aynıydı.
Aynen. Ay aşkım ya, istediğimi tercih ettin.
Hadi bakalım.
Aferin sana.
O zaman ne yapıyoruz? Haydi dışarıya kahvaltıya gidiyoruz.
Evet. Sevdiğimiz bir yer var. Oraya gidelim mi?
Olur, gidelim.
Hadi bakalım.
Evet, yola çıktık. Şimdi kahvaltı zamanı. Eşim dışarıda kahvaltı yapmayı seviyor. Yani aslında evde de biz zaten sürekli evde kahvaltı yapıyoruz ama hani böyle zaman zaman dışarı çıkıp kahvaltı yapmak hoşumuza gidiyor ve bu cevabı seçtiğim için aslında onun adına çok mutlu oldum.
Evet.
Çünkü bize de bir değişiklik olacak. Dışarı çıkıp kahvaltı yapacağız. Yani biraz evet.
Ya zaten yapıyoruz. Ama genelde evde yapmayı ben daha çok seviyorum. Çünkü tam istediğimiz çeşitlerde yapıyoruz. Güzel ve keyifli oluyor. Ara sıra da böyle dışarıda kahvaltı yapmak mutlu ediyor. Şimdi gidiyoruz.
Evet, hem de değişiklik oluyor.
Gidince yine çekeriz.
Aynen öyle.
Bir şey demek ister misin?
Hayır.
Beni seviyor musun?
Evet.
Ne kadar? Sizin bizimle ilgili merak ettiğiniz bir şeyler var mı? Ya da çekmemizi istediğiniz içerikler varsa onları yorumlar kısmında bize belirtebilirsiniz. Çünkü bazen ne çeksek diye düşündüğümüz oluyor. Daha çok eğlenceli şeyler çekmek istiyoruz. Kocam hatırlıyor musun? İtalya'ya kadar gitmiştik bu arabayla.
Yine olsa yine giderim.
Ne güzel günlerdi değil mi ya?
Yollar güzel, stres yok, sıkıntı yok.
Kimse bir yere yetişme telaşında değil. Düzenli yerler. Bizim mesleklerimizi merak ediyor musunuz? Yoksa bizi biliyor musunuz Instagram'dan vesaire? Onları da çok merak ediyoruz. Bununla ilgili nasıl tanıştık? İşte biz kimiz, ne iş yapıyoruz? Bir şey çekmeyi düşünüyoruz. Siz de soruları yazabilirsiniz zaten. Değil mi kocam?
Tabii ki. Aşkım bunu şey yapalım.
Konuşmadım.
Gerçekten nasıl tanıştık, ne iş yapıyoruz, biz kimiz?
Nasıl tanıştık biliyor musunuz biz?
Hepsini anlatacağız.
Anlatacağım. Evet kocam, geldik kahvaltı yapacağımız yere. Şöyle bir yer biraz göstereyim. Belki bilenler olacaktır aranızda.
Evet.
Memnun musun?
Memnunum.
Nasıl hissediyorsun?
Burayı seviyoruz. Güzel hissediyorum. Kahvaltısı da güzel.
Seviyorsun burayı değil mi?
Tabii ki ailecek de geliyoruz biliyorsun.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Çünkü çok acıktım.
Acıktın mı? Aşkım ben her şeyi yaparken senin heyecanlı olmanı istiyorum.
Allah olmayana da versin.
Neden?
Ben zaten heyecanlıyım hayatım. Yani içim kıpır kıpır biliyorsun. Bunu bazen dışarıya vuramayabilirim yani.
Kıpır kıpır mı? <laughs>
<laughs> Evet. Misafirimiz de var.
Acıktın mı?
Çok acıktım.
Ben de ya.
Misafirimiz de çek.
Evet, nerede? Pis, pis, pis. Kız.
Erkek o.
Arkadaşlar bütün kedileri kız sanmam. Ben bütün kedileri kız sanıyorum. Niye?
Ama maalesef öyle değil.
Kızlar. Hepsi kız. <laughs>
<laughs> Kahvaltımız geldi. Afiyet olsun. Umarım sizlerle beraber bir gün yapmak da nasip olur diyorum ve kahvaltıma başlıyorum.
Evet, kahvaltımızı bitirdik. Nasıl hissediyorsun kendine?
İyi hissediyorum. Çok şükür doyduk. Allah olmayana da versin.
Doydun değil mi? Amin. Herkese inşallah bol bol versin Allah'ım.
İnşallah. Evet. Çok şükür karnımızı doyurduk.
Şimdi çok şükür elhamdülillah.
Evet. Hayatım.
Sıradaki ne diye düşünüyorsun. Değil mi?
Şimdi sıradaki soruyu merak ediyorum. Daha doğrusu tercihleri merak ediyorum.
Ay.
Bakalım beni nereye götüreceksin? Ne yapacağız?
Sen seçiyorsun aşkım.
Evet. Tut bakalım cevaplarını.
<laughs> Gelsin mi?
Gelsin.
<laughs> O zaman dur, hemen seçme. Ya şunda ya bunda.
Dik, dik, dik.
Bak ikisi. Aa.
<laughs> Alışveriş geldi.
Bakayım.
Peki diğeri neydi?
<laughs> Sinema. Bayağıdır sinemaya da gitmiyoruz aslında.
Aa.
O da güzel bir tercih olurdu.
Evet. Bu da güzel bir tercih olurmuş. Ama gerçi sinema der ki biz zaten her gün film izliyoruz.
Olsun, ben sinemayı da seviyorum.
Bu arada alışveriş seçmem bence bir tık bizim için daha iyi oldu. Çünkü bazı ihtiyaçlarımız var. Yakın zamanda sizlerle paylaşacağımız bir durumla ilgili bir zaten alışverişe çıkacaktık.
Evet. Her anımızı paylaşacağız sizinle.
Fakat şimdi erkenden çıkması bazı erken alınması gereken ihtiyaçlarımızı almak için bence iyi bir tercih oldu ve şu an nereye gidiyoruz?
Hazır mısın kocam?
Alışverişe gidiyoruz. Evet, hazırım hayatım.
Hazır mısın?
Evet, alışveriş merkezine geldik. Seçtiğim tercih sebebiyle şu an alışveriş yapacağız. Dediğimiz gibi evimizin bazı ihtiyaçları vardı. Onun için alışverişe başlıyoruz. Görüşmek üzere.
Şu an alışverişlerimiz bitti. Nasıl hissediyorsun?
Evet, ihtiyaçlarımızı aldık. Çok şükür bitirdik alışverişlerimizi.
Evet.
Ama tabii ki vaktimiz biraz kısıtlıydı çünkü çalışıyoruz. Daha doğrusu bu akşam ben çalışıyorum. O yüzden işlerime yetişmem lazım.
Bugün benim off günüm olduğu için evdeyim.
Gündüz vakti de boş olduğum için bu fırsatı değerlendirmek istedik ve aldık.
Wow. Şimdi arabamıza gidiyoruz. Evet, şimdi gelelim diğer sorumuza.
Tamam, neymiş? Yani daha doğrusu tahmin etsem.
Yani soru değil de yapacağımız şeye diyelim.
Tamam, hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bugün sana ne çok hazır mısın diye sordum ya.
Evet, daha bence bittiğini düşünmüyorum yani.
Bak buradalar.
Hep senin sağ tarafındakini seçtim. Bu sefer hiç düşünmeden bunu alıyorum. Bakalım neymiş.
<laughs> Bakayım.
Vay, kahve he.
Bakayım göster ama bize de göster.
Bu da muhtemelen dışarıda kahvedir.
Bak bu, evet seninkisi.
Tamam, evde kahve.
Biraz kameraya yakınlaştır.
Hop.
Evet.
Tamam, süper.
Hadi bakalım evimize gidelim ve kahvemizi evde içelim mis gibi.
Evet.
Sıcacık.
Haydi bakalım.
Türk kahvesi mi, filtre kahve mi?
Ben filtre kahve istiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bay bay.
Evet, sonunda evimize geldik. Arabada yaptığım tercih evde kahve çıktı. Şimdi ben filtre kahve istiyordum. Filtre kahve yapacağız. Bu arada üstümüzü değiştirdik. Biraz rahatladık.
Evet.
Dışarıdaydık saatlerdir. O yüzden şimdi başlıyoruz. Ben heyecanlıyım. Yerimde duramıyorum. Bir an önce kahve içmek istiyorum artık.
Evet, ben tam içimden o geçiyordu aşkım. Asla sabit duramıyorsun.
Maalesef.
O zaman ben kahveyi yapayım.
Tamam. Hangi fincanlarda içeceğiz?
Sen de. Bunları da içeceğiz kahvelerimizi.
Evet, tabii ki pembe ve mavi.
Şimdi, evet. Kocamın, bu benim. Şimdi ben bunu yapıyorum o zaman aşkım.
Hı hı. Bana soracağın kaç tane şey kaldı?
Sana soracağım. Sanırsam 2 adet.
2 adet mi?
Evet.
Peki bunlarla ilgili bana bir fikir versen aslında çok iyi olur.
Fikir mi?
Kahvelerimizi içelim. İçerken aynı zamanda biraz sohbet ederiz.
Panduflarımızı göstermek ister misin?
Evet. Evde böyle geziyoruz.
Şu tatlılık peki.
Bak burada kim var?
Ay çocuğumuz.
Geldi. Bu da bizim çocuğumuz.
Çocuğumuz.
İlk defa göreceksiniz. Gel babacığım. Evet, tanıştınız mı bununla? Bununla tanıştınız mı hiç siz? Evet aşkım, günün nasıl geçti?
Aşkım çok
Bir anlat bakalım.
günüm çok güzel geçti. Şu anda günümün en keyifli kısmı.
Hı hı.
Ben kahve içmeyi çok seviyorum. Şimdi bak çek yapıyoruz.
Biliyorum. Hı.
Filtre kahveye basıyoruz. Filtre kahveniz hazırlanıyor. Hazırla bakalım kahvelerimizi. Bu da tepsimiz.
Tabii eşim kahve yaparken hiçbir zaman böyle sunumsuz olmuyor.
Sunumu es geçmem. Çok tatlı. Değil mi?
Tabii ki.
Tamam.
Aynı bana benziyor.
Sana mı benziyor? Evet bakalım karşılaştıralım.
Aynı bak, gözler mözler tıpatıp.
Bayağı benziyor aşkım. Aynen. Çok benziyorsun. <laughs>
Benim çok tatlı bir kedim var.
Aşkım çay süzgecinin içinde unutmuşsun.
Olsun, çaktırma. Of aşkım ya.
Ama bunlar normal şeyler ki ne olacak?
<laughs> Unutmuşum ama. Bakayım kocam. Kocam bakayım. Arkadaşlar bir de şuralarda bazı şeyler dikkatinizi çekiyor olabilir. Biz şu anda biraz toparlanma aşamasındayız. O yüzden de
Biraz dağınık olabilir etraf.
evet, kusurumuza bakmayın. Ama çok yakında sizlerle de paylaşacağız.
Sana böyle duman çıkıyor muydu buradan?
Evet tabii ki de aşkım.
Normal değil mi? Bir kral vezir videosu gelir mi?
Bu arada evet, bir takipçimiz de bize yazmış. Kral vezir videosu çeker misiniz diye. İnşallah da kral ben olurum. Aksini kabul etmem çünkü hile vardır diye düşünürüm. Kral ben olacağım. Şimdiden söylüyorum.
Hayatım istersen kral ol, istersen vezir ol. Sen nasıl mutlu olacaksan.
O zaman kral ben olayım. Aşkım lütfen.
Yani öyle bir şey yok. Yani atacağız şeyin içine artık. Kase mi olur? Başka bir şey mi olur?
O zaman ben seçeyim.
Onun içine atacağım. İlk sen mi seçeceksin?
Ben seç. Evet.
Tamam sen seç.
Çünkü belki...
Ama kağıdı ben yazacağım.
Tamam aşkım. O zaman benim seçeceğim zaman ikisine de kral yaz.
<laughs> O zaman ben çektiğim zaman öyle değil.
<laughs> Yok, sende de ikisine vezir yazacağım.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Şunu yapacağız. Bir tane kasenin içine birinde kral birinde vezir katlayacağız. Atacağız içine kim neyi çekerse.
Tamam. Filtre kahvemi çekeceğim. Çıkar mısın? Lütfen. Filtre kahveniz hazır.
Hazır mı sonunda?
Evet.
Önce eşiminkini doldurayım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet şimdi gel bakalım. Kahve zamanı. O zaman şöyle yapalım yavrum.
Uhu.
Haydi bismillah.
Bize afiyet olsun.
Al bakalım. Biraz yorucu bir gün oldu aslında.
Evet.
Yani kahvaltı, sonra alışveriş, şimdi kahve değil mi?
Evet. Birazcık eksiklerimiz vardı. Onun için bayağı bir koşturduk. Oradan oraya gittik. <laughs> Niye gülüyorsun? Ha?
Bilmem. Alışveriş merkezinde bahsettiğimiz gibi sizinle paylaşmak istediğimiz bir durum var. Yani çok uzun bir süre değil aslında. Onunla ilgili bir şeyler almamız gerekiyordu. Hatta bir kısmını internetten sipariş verdik.
Aynen, karşımızda duruyor.
Onların bir kısmı geldi. Ama internetten sipariş etmeyip görerek almak istediğimiz şeyler oldu. Yani
Evet.
Kuruldum sana şu an.
Size bir şey göstereceğim.
Hı.
Kocam kahve döktü.
Yani ben görünmüyor orada kamerada.
Gözükür. Benim arkadaşlarım görür ince detayları.
Tamam, ben yıkarım onu senin için, ne olacak? İstiyorsan hepsini dökeyim.
Sen zahmet. Aa?
He?
Hayır tabii ki Furki, saçmalama. Ne bu, kışkırtma mı?
Hayır.
Ben de istersen PlayStation'a dökeyim bir şeyler.
Dök.
İstersen içine.
<laughs>
İçine dökeyim istersen. Bir gün o PlayStation'ı ben bir yıkayayım aşkım böyle.
Dök aşkım. Yıka.
Gördüm ama videosunu biliyor musun? O kapağı çıkıyor ya.
Evet.
Orayı süpürgeyle çekiyorlar. Harbi içinden.
Ben yaptım ya onu, hatırlamıyor musun?
Yok, evliyken yaptın mı?
Ha, yaptım tabii ki hayatım, 2 ay olmadı ya. Ya PlayStation böyle tutuyorsun, kapağını böyle yukarı çıkıp kendine aldığın zaman açılıyor orası.
Aa.
Ondan sonra süpürüyor.
Dyson'ımı o işlerin için mi kullanıyorsun?
Her şey için kullanıyorum. <laughs>
Dyson var ya, en çok Dyson'ın çalıştığı yerler bir araba içi, iki ev içi.
Başka bir şey kalmadı zaten.
Arabada aşkım. Evet, başka bir şey kalmadı ama arabada çok kullandığını burada vurgulamak istedim.
Ne yapayım yani, arabanın içini süpürürken yıkamacılardaki o koca makinelerden mi alayım aşkım?
Poz versene. Gel kocam. Ben birazcık acıktım.
Ben de acıktım.
Aç karnına biz niye kahve içiyoruz?
Hayır yani kahvaltıdan sonra alışveriş merkezi yani ne kadar 1-1,5 saat geçirmişizdir. Peki bu sakallarımı nereye kadar uzatmayı devam ettiririm sence?
Bence ben onları bir keseyim aşkım.
Biraz daha uzasın ya.
Ben istiyorum ki Furki baby face diyorlar ya hani. Böyle dokunduğumda şey olsun ya, pürüzsüz olsun aşkım.
Tamam da bunu ben senin için yapmadım mı zaten Antalya'da?
Evet yaptın. Teşekkür ederim.
E tamam.
Ama bir daha bir kerelik olmaz ki.
Ben biliyorsun biraz daha böyle kirli sakal seviyorum ama bu kadar da uzun değil yani. Ben bunu değişiklik olsun diye yaptım yani.
Evet aşkım çok uzun ya. Yok bu olmadı sana.
Niye?
Yani çok büyük durdun ve böyle gergin bir tipe benzedin.
Ne olsun?
Sevmedin mi?
Çok sevdim.
Kaç puan kahveme?
Kahve kaç puan mı?
Evet.
10.
Tadına bakmadan kaç verirdin?
10.
İşte, gerçek aşk.
Uzun zamandır kahve içmedim.
Evet. Her sabah yapayım sana.
Teşekkür ederim. Düşünmen yeter. Fakat sağlam bir kahvaltı yapmadıktan sonra kahve içmek benim için hani
Aşk olsun, sağlam bir kahvaltı hazırlamıyor muyum aşkım?
ha, yapıyorsun da bazen mesela şey oluyor. Hani kalkıyoruz ofise gidiyoruz. Anladın mı?
Ben genelde hafta içi erkenden işe gidiyorum.
Nerede kalmıştık?
Şimdi diğer sorumuza geçeceğiz. Hazır mısın?
Kahvemiz de bitti zaten. Soru mu seçenek mi?
Yani soru soracağım. Sen de kimin yapacağını belirleyeceksin. Öyle diyelim.
Mesela nasıl bir şey bu?
Soruyu sorayım mı şimdi?
Sen bilirsin.
Tamam, o zaman bekle. Evet, şimdi sıradaki sorum. Az önce de dediğim gibi bu sorunun cevabı ya sen ya ben olacak.
Tamam.
Senden onu seçmeni isteyeceğim.
Tamam.
Gördün mü yoksa?
Hayır, görmedim.
<laughs> Şimdi sorum şu. Evi kim temizlesin?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çabuk tut.
Gel. Aşkım görmedin değil mi?
Çabuk tut. Görmedim.
Bak lütfen. Tamam. Çok heyecanlıyım. Furki gördüysen var ya. Gördüysen var ya.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ya.
<laughs> Sen temizliyorsun.
Hayır. Gördün.
Hayır.
Hile. Arkadaşlar hile yaptı.
Görmedim. Vallahi görmedim. <laughs> Hayır.
Hile yaptı.
Vallahi görmedim. Bana ne, kabul etmiyorum. Bir dakika, burada ne yazıyor?
Sen Furkan temizlesin diyor.
Sen.
Sen yani aşkım sen yazıyor.
Aşkım sen temizliyorsun.
Aşkım sen.
Sen.
Ben çıksam.
<laughs> Hayır, sen yapacaksın.
<laughs>
Temizle. Temizle. Çabuk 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 çabuk.
Hareketlere bak. Bak Furki.
Temizle.
Sen bir şımardın ya.
Temizle.
Bak. Bak. <laughs>
Temizle.
Furki.
Temizle.
İstersen bir kendine gel.
Temizle.
İstersen bir kendine gel.
Çabuk temizle.
<gasps>
<laughs> Temizle.
Ya hayır.
Evet.
Tamam hadi temizleyeyim.
Ya böyle konuşunca işte içim el vermiyor, biliyor musun?
Yok yok ben temizlerim.
Tamam ben...
Yok yok tek başıma temizlerim aşk.
Yok yok.
Yok yok.
Ben sana bir güzellik yapayım. Sana yardım etmek istiyorum, tamam mı?
Yaparım yaparım.
Beraber yapalım.
O zaman ben süpüreyim.
Hemen de tamam diyor ha.
<laughs> Aşkım o zaman ben süpüreyim.
Bu nedir ya?
Sen?
Teşekkür ederim. Süpürgeyi ben alabilir miyim lütfen?
Ama ben süpürmeyi daha çok seviyorum.
Hayır. Hayır. Bence sen ne yap biliyor musun? Böyle buraları falan <laughs> temizle.
Görüyorsunuz. Lütfen yorumlara bana destek olun.
Ne bileyim bak şurada kablo falan var. Bunu falan götür hayatım. Bir şeyler yap işte etrafta gördüğün. Ben temiz, benim şeyim o biliyorsun, klasik.
Tamam peki.
Ben elimde onunla dolaşmayı seviyorum. Araba gibi böyle gidiyorum.
Tamam.
O yüzden sen o işi bana bırak.
O zaman sen bana çok yardımcı olmayacaksın demek bu.
Şimdi <laughs> olacağım, tamam mı?
<laughs>
Ama güzel olacak çünkü biz bugün çıkmadan önce sanırım toparlayamadık çok fazla. O yüzden
Ya çok da bir şey yok da şuradaki ıvır zıvırları falan filan kaldıracağız. Yastıkları düzelteceğiz.
evet ya biraz şu köşe dağınık geliyor bana.
Bir sileceğiz, süpüreceğiz. Şurada kırıldı. Aşkım şunu yaptıralım mı?
Ya evet bu kötü oldu ya. Evde de kırık bir şeyin olması iyi bir şey değil.
Aa, bir gün sizinle düğün albümümüze bakalım mı? Yaklaştırsana onu Furki. Bir gün bakalım mı? He Furki, yaklaş.
Bakalım.
Aa, bunlar da kim? Tamam tamam, şşt, şşt, gösterme.
Vay be.
<laughs> Bir de şu şeyi biz nereden almıştık?
Ne kadar oldu ya. Ha?
Pampas.
Ha bu şu bu neden burada duruyor?
O evimizin ortasında duruyor resmen.
Bunu açıklayayım. Biz eşimle Kemerburgaz'a gitmeyi çok seviyoruz. Golf Club'a. Orada yürüyüş yapmayı çok seviyoruz ağaçların arasında.
<laughs>
Biz orada golf sahasının oralara girip yürüyüş yaparken önümüze düştü bu. Daha doğrusu bunun olduğu yerdeydi.
Düşmedi aşkım. Sen <laughs> kırılmıştı o.
O da biraz daha çabalayıp iyice kırdı ve çaldı.
Aşkım düştü işte. Kırıktı ya. Baksana kırıktı yani. Çalmadım ya. Ne biçim konuşuyorsun ya?
Şaka şaka. Ya zaten o kendiliğinden hani kopmuştu. Sen de biraz daha destek olup iyice kopardın.
Aynen destek oldu. <laughs>
Ama o öyle tek çok kötü duruyor. Onu iptal.
Ya hayır, bu oradan biz bir anımız diye yani, anladın mı?
Elensin. Evet.
Oradan mesela giderken kırıktı, denk geldik. Ben de hemen çektim aldım getirdim yani. Olabilir.
Şurada da bir fotoğrafımız var.
Çok havalı ya.
Onu bir de yakınlaştıralım.
Çok havalı değil mi? Çok havalı bir fotoğraf bu.
O da böyle bir anımız.
Haydi. Temizlik zamanı.
Evet. İlk neyden başlıyoruz? Ben toparlayayım etrafı.
Hayatım bence doğaçlama ilerleyelim.
Tamam. Ama hem çekip hem nasıl yapacağız?
Ayarlarız bir şekilde.
Oradan çek, buradan çek.
Şöyle yapalım.
Kraliçe, kraliçeyi çek.
Kamerayı sabitleriz. Buraları toparlarken konuşarız. Muhabbet ede ede konuşuruz.
Konuşarız. Konuşarız. <laughs>
Bu şey gibi oldu bizim Cenk abinin hani Beşiktaş'taki olduğu zamanlarda herkese merhaba.
Evet. Merhaba.
Şey, <laughs> öyle bir anısı vardı onun da.
<laughs>
Onun gibi oldu yani.
Tamam.
Evet haydi.
Hadi kapatıyorum şimdi o zaman. Telefonu bir yere sabitleyelim. Sonra da görüşürüz arkadaşlar.
Gözlerinin yeşilini özledim.
Aşkım benim gözlerim yeşil değil. Sen kimin yeşilini özledin?
Senin adına konuşuyorum. Benim gözlerim yeşil mi?
Ha, yo yeşil değil ki senin gözlerin.
Hadi oradan.
Ela.
<laughs>
<laughs> Evet. Benim gözlerim ne renk?
Hayır. Senin gözlerin var ya, dünyanın en güzel rengi. Tarif edemiyorum yani.
Tarif ederim. Hadi bye.
Tarif ama. Hani şey gibi, börek değil de börek gibi. İzmirliler der ya.
Ha.
<laughs>
Şunu senin burnunda yakınlaş. <laughs>
Burnumu mu yakınlaştırdın? Aşkım o zaman kamerada sadece burnum görünecek yani.
Aşkım şaka seviyorum. Ama çok tatlı bir burnun var ya.
Aşkım nasıl tatlı? Zaten tatlı.
Aşkım ama ben senin burnun için seviyorum. <laughs> Aşkım şöyle bir şey yapalım mı?
Oha. Oha ya.
Hani saklambaç oynuyorlar ya, yandan burnu gözüküyor.
Şu mu?
Dursana bir öyle. Dur bakayım alacak mı? Biraz daha geriye git. <laughs> Çok tatlısın.
Teşekkür ederim. Sen güzel bakıyorsun.
Hadi bye, kapatıyorum.
Bay bay. Evet, temizliğimizi bitirdik. Aşkım bana daha fazla sormak istediğin bir şey var mı?
Bugünlük bu kadar. Bu videoyu kısa yaptık. Çünkü part 2'sini de çekmek istiyoruz. Bu sefer de Furki bana sorularını soracak ve ben cevaplayacağım.
Hı hı.
Yani ben seçenekleri seçeceğim.
Tamam.
O da bence çok heyecanlı ve güzel olacak. Farklı sorular sor aşkım bana.
Evet. Evet. Yani iyi düşünüp iyi karar vermem lazım.
<laughs> Bence de.
Gerçekten bence güzel olacak yani bittiği zaman.
Evet. Yine güzel içeriklerle görüşmek üzere. Bize yorumlar kısmında çekmemizi istediğiniz içerikler varsa bize yazabilirsiniz. Biz de okuruz. Onlara göre içerikler üretiriz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Desteklerinizi
Bekliyoruz. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.